Hangi bu? A Haber mi?
Ben ayakta sandım o düşecek. Ondan
Temizliğe de. 4 yıldan beri bu işi yapıyorum. Arabamı süsledim. Güzel. Halkımızın çok hoşuna gidiyor. Benim de hoşuma gidiyor. Güzel motive oluyorum. Güzel çalışıyorum. Gerçekten milletimizin, halkımızın çok hoşuna gidiyor.
Ben ayakta
Ben bunu çoktandır hevesim vardı zaten. Temizlik yapmayı seviyorum. Millet hoş bakıyor, güzel oluyor. Bana soruyorlar bu dilek ağacı mı falan diyorlar. Ben de dilek ağacı falan diyorum. Çok hoşuna gidiyor ya. Halkın çok hoşuna gidiyor ya. Çöp konteynerlerinden topladım. Milletimiz atıyor, halkımız atıyor. Ben onları alıyorum, değerlendiriyorum, kullanıyorum. Kendi özel işlerimde de kullanıyorum. Kendi aracıma da koyuyorum, süslüyorum. Yani süslemek bir hobi artık bende. Gördüm, süslüyorum yani. Hoşuma gidiyor yani.
Bir tane çember buldum yolda. Atmışlardı. Ben de onu yıkadım, temizledim, arabama astım. Yani ondan sonra kadınlar, bayanlar sormaya başladı. Bu çemberi burada niye böyle kullanıyorsun falan. Dedim ya hatıra dedim, böyle dedim kalıyor, hoşuma gidiyor falan dedim. Ondan sonra baktım milletin hoşuna gidiyor, halkımızın hoşuna gidiyor. Artık süslemeye karar verdim. Çok güzel oldu. Ben de çok sevindim. Ondan sonra gerisi geldi. Hepsinin ayrı değeri var. Hele o yazı çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Millet bunu okuyor. Bay diyor niye bir diyor, bayan diyor niye 200 TL falan diyorlar. Soruyorlar yani baylarınki diyor daha pahalı olması lazım diyorlar. Güzel oluyor yani, hoş sohbet oluyor.
Evet. Ama
Çok hoşlarına gidiyor gerçekten. Hatta arabamı almak isteyenler bile var. Süslerimin yarısını zaten aldılar. Ben de dayanamıyorum. Küçük çocuklar bile abi bu satılık mı falan diyorlar. Ben de dayanamıyorum. Bazılarına veriyorum yani. Halkımızın çok hoşuna gidiyor. Çok güzel yapmışsın diyorlar. Çok beğeniyorlar yani. Vatandaşımıza sevgi, saygı çok önemli bence. Gayet güzel oluyor. Benim de hoşuma gidiyor. Gurur duyuyorum valla. Milletimiz, halkımız böyle konuşunca arabayı çok güzel süslemişsin. Bravo diyorlar. Teşekkür ediyorlar. Ben de belediyeme çok teşekkür ediyorum. Gece uyuyamıyorum yani. Sabah olsa da bir an önce işe gitsem, temizliğe başlasam yatamıyorum yani. Hepsinin dizaynı var. En önce plakadan başladım zaten. Plaka olmazsa araba zaten olmaz. Ondan sonra bayrakları astım. Aslanları falan astım. Ondan sonra bir tane gelin arabası geçti yanımdan. Gelin arabası süslerini çıkarttı. Tabii kaçırır mıyım? Hemen aldım. Bir de şey aldım, yelek aldım. Hemen giydirdim oraya. Gelin arabası yaptım. Beni görenler diyor gelin arabası mı yaptın? Gelin gibi süslemişsin arabanı falan. Diyorlar yani, sıkıntı yok. Evet, Galatasaray için fanatiz biraz. Bazı vatandaşımız diyor öteki bayraklar da assan iyi olmaz mı? Tabii ki dedim, onlar da dedim asacağım dedim. Bir tek dedim Galatasaray değil. Hepsi dedim bizim dedim takımımız zaten dedim. Ama Galatasaray bir ayrıcalık yani bende. Temizliğe de İstanbul'daki hayatımız orada da iyiydi de ama buradaki kendi memleketindeki atmosferin çok daha güzel. İnsanlara hizmet ediyorsun. Meslek çok güzel. İnsanlara hizmet etmek apayrıca bir şey. Güzel.
Çok güzel malzemeler atıyorlar. Gerçekten böyle var ya, ben alıyorum onları, değerlendiriyorum, kullanıyorum. Çok güzel bir görünüm sağlıyorlar. Hatta oradaki deniz saatleri falan güzel yani ya. Halkımız atıyor. Ben de alıp değerlendiriyorum böyle.